on bir sıfır üç iki bin yirmi bir aşağıdayız. Bu sefer Mert Çınar'ı sallıyor.
Kabulü oraya gidecekmişim.
Nereye oğlum?
Oraya.
Oğlum orada tamirat varmış şu an. Ta-
Sonra şuradan oraya gidelim mi?
Evet, tamirat bittikten sonra gideceğiz, söz. Sen kardeşi...
O zaman gitsinler orada. Olmaz gitsinler hiçbir gitsinler.
Evet oğlum, sen kardeşi, kardeşi salla oğlum. Aferin benim oğluma. Oy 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 oy, ne kadar tatlısınız siz. Ne kadar tatlısınız siz. Ben sizi, ben sizi ısırsam mı?
Bak orada da var. Orada da var.
Ben si- Evet, ben sizi ısırsam mı?
İnşallah.
Biraz ısırayım ya.
Hayır.
Böyle ısırayım az bir şey.
Bak orada arabaya gitti. Arabaya, arabadan geçeyim biz.
Hmm. Öyle mi?
Çünkü sizi sanayım mı? Aa, bak orada çocukta kalmış.